Salvo var yine.
Gördünüz mü onu? Evet.
Salvo var ve sizin çocuklar da orada İhsan Bey. Ee, merhaba Salvo, vaziyet nedir? Gaz durumları.
Evet, gaz kokusu giderek yoğunlaşıyor. Şu anda net bir bilgi almaya çalışıyoruz Gezi Parkı'ndaki durum için. Biraz önce müdahale olmayacağını söylemiştik ama e, şu anda kokular ciddi anlamda yoğunlaşmaya başladı ve neler olduğu hakkında bilgiler oldukça hemen son dakika bağlantısı olarak bunları anlatacağım. Evet, konuklarımız olacağını söylemiştik. Hemen ilk konumuzda başlayalım dilerseniz. Antikapitalist Müslümanlar Dönem Sözcüsü Fatma Kurcan Doğan şu anda canlı yayınımıza konuk oluyor. Efendim hoş geldiniz Artı Bir Gezi Parkı özel yayınına. Neler söyleyeceksiniz? Sizi dinliyoruz gaz kokuları arasında.
Şimdi şöyle ki halkın ortak kullanım alanlarından biri olan Taksim Gezi Parkı bir grup sermayedere, bir grup kapitaliste peşkeş çekilmeye çalışıyor. Ve bunun uğruna elli yıllık asırlık ağaçlar sökülerek, e, harf, iş makineleriyle sökülerek, çünkü onlar dikmeyi de ekmeyi de bilmiyorlar. İnşaat yapmayı ve yıkmayı bildikleri için iş makineleri sökülerek kıyım yapıldı. Ve buna e, tabii ki de hayır diyen bir grup insan burada onurlu bir mücadele veriyordu. Ve sabahleyin polis müdahalesiyle karşı karşıya kaldı. Resmen insanları öldürmek için girdiler. Aynı anda iki yerden e, fişeklerle, gazlarla. Yani siz de görüyorsunuz altı gündür buradayız. İlk müdahaleden beri buradayız biz de. Yani halka resmen kıyım yapıldı. E, bu gösteriler ve eylemler halkların demokratik ve anayasal haklarıdır. Ama bu devletin yaptığı ise tamamen bir insan hakları ihlalidir. Ve bu bir işkencedir. İşte bunun böyle olmadığını ben söylüyorum ve şunu çok rica ediyorum. Halkın, e, ülkenin yüzde doksanının Müslüman olduğunu söylüyoruz. Lütfen bu Müslüman halka sesleniyorum buradan, duyarlı olsunlar. Yani bu kadar duyarsızlığa ben artık katlanamıyorum. Emeğinden, işçisinden, parkından, ne bileyim yani bu zalimden, zulümden bu kadar haberdar olmayan ben bir Müslüman halkı inanamıyorum. Ee, İslam demek, Müslümanlık demek sadece ritüelleriyle yaşamak demek değildir. İşte bu doğaya sahip çıkmaktır, işçisine sahip çıkmaktır. Aslında bu sadece bir ağaç katliamı değildir. Buradan sonra bir haksızlıklar silsilesi gelecektir. Buraya yapılacak olan A V M, orada çalıştırılacak olan güvencesiz iş koşullarındaki taşeron işçiler, daha sonra oradaki tüketim çılgınlığı, bundan sonra radyasyon, bu böyle devam edecek bir silsiledir. Bunların hepsine biz toplum olarak hayır demeliyiz. Müslümanların buna sahip çıkması lazım. Bugüne kadar bunlara sessiz kalmaları çok yanlış diye söylüyorum ben. Lütfen onlara sesleniyorum. Bu kadar merhametsiz olmayın. Bu insanlar bir, bir avuç çapulcu değil. Bu insanlar bir grup marjinal değil. Bu insanlar halk. Bu insanlar bugüne kadar ezilmiş, hakları gasp edilmiş, sözleri hiçbir zaman var sayılmamış halktır. Bugün gaz, gazetede okuyorum yine. Başbakan diyor ki e, işte oraya A V M yapacağız, residence, residence yapacağız. Biri de oradan söylüyor cami de yap. O da diyor ki yapacağım. Bir grup çapulcuya sormayacağım, C H P'ye sormayacağım. Soracaksın kardeşim. Halka rağmen bir şey yapamazsın. Oraya geldiysen soracaksın.
Yayını kapatabiliriz.
Salvo, e, Fatma Doğan'ı bir, bir dakika daha tuta ama gidiyor galiba.
Evet.
Fatma Doğan'a çok teşekkür ediyoruz.
E, devrim, e,
Sesi kısık ve gaz altında bize bu kadar güzel konuştuğu için çok sağ olsun. Ha, geri geldi.
ha geldi, geldi, geldi.
E, ben e, öncelikle bir teşekkür etmek istiyorum kendisine. İkincisi de e, devrimci Müslümanların bir açıklaması oldu bugün. E, senin caminde namaz kılmayacağız dediler. E, onlar ne düşünüyor bu konuda? Bu cami sözü konusunda. Gerçi Fatma biraz bahsetti ama ben yine de bir kez daha sormak istiyorum. Çünkü bu çok önemli bir mesajdı. Başbakanın çok önemli bir mesajıydı. Ee, biraz daha anlatır mı? Arkadaşları ne düşünüyor bu konuda ve nasıl bir e, tepki verecekler? Tepki verecek gibi gözüküyorlar çünkü.
Evet, devrimci Müslümanların e, camilerde namaz kılmayacağı ile ilgili bir e, bilgi vardı. Sizin bu konuda görüşünüzün ne olacağını sordular stüdyodan.
Anlıyorum. Devrimci Müslümanlar.
Devrimci Müslümanlar, Başbakanın bir açıklaması olmuştu e, sanırım bunlarla ilgili, bir camide namaz kılmayacakları ile ilgili ve bununla ilgili hani e, konuyla ilgili daha fazla neler söyleyeceksiniz onları soruyorlar.
Bu konuyla ilgili bir bilgim yok açıkçası ama ben antikapitalist Müslümanlar adına buradayım. Bu konuyla ilgili bir bilgim yok.
Özür dilerim, du- e, duyamadım. Hangi cami?
Senin caminde dediler.
Senin yaptırdığın camide namaz kılmayacağız.
Yani Taksim.
Ha.
Zalimin camisi o dediler devrimci Müslümanlar.
Okey, okey, okey. Tamam.
E, abi orada yapılacak olan cami.
Evet, evet. Burada evet, Topçu Kışlası için düşünülen camide namaz kılmayacaklarını açıklamışlardı. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Çok özür diliyorum. Malum e, telefon hatları evet, duyamadım.
Karışık yoğun, evet.
Buyurun.
Doğru bir tepki, ben de katılırım buna. Doğru bir tepki vermişler. Biz her zaman zaten bu tepkileri sürdürüyoruz. Ee, Beylikdüzü'nde Marmara Park'ta on bir tane işçi öldü. Orada da yanlarındaydık ve asla oraya adımımızı atmayız. Biz işçi ölümlerinde her zaman destek verdik. Hak gasplarında her zaman destek verdik. Evet, öyle bir şey olursa burada ben de namaz kılmam, arkadaşlarım da kılmaz. Çünkü bu değildir yani.
Ben
Yapılmak istenen bu değildir. Başka bir şeydir burada. Amaç başkadır. İnsanları hep bölmeye çalışıyorlar. Bakın bugün biz burada kaç çeşit millet bir aradayız. En ufak sorunumuz yok. Halkların birbirleriyle problemleri yoktur. İktidarların vardır. Gündeme hala onu getirmeye çalışıyorlar. Yok Kemalistler de orada, yok işte Kürtler de orada. Olacak tabii kardeşim. Bizim onlarla problemimiz yok. Biz kardeşiz. Bizim bu, böyle bir gündemimiz yok. Bizim hedefimiz iktidar, sermayedar grupları kendilerini üst sınıfa çekmeye çalışan ve diğerlerini ötekileştirip onları yoksulluğa mahkum eden sermayedar sınıfa karşıyız biz.
E, tabii çünkü burada olaylar başladığı günden itibaren, yani daha doğrusu eylemcilerin, aktivistlerin daha doğrusu çadırda kalmaya başladığı günlerden itibaren hiç kimse birbirine sanıyorum sormadı. Senin etnik kökenin neresi veya sen Kürt müsün veya hangi gruptansın gibi bir sorunun sorulmadığını söylüyorsunuz değil mi?
Sürekli diyalog halindeyiz diğer gruplarla. O Perşembe gecesi saldırı olmadan önce de birlikteydik. Hiç böyle bir şey yaşamadık. Sohbet ediyoruz birlikte. Onlar bizi ziyaret ediyor. Biz onları ziyaret ediyoruz. Amacımız belli, hedefimiz belli. Yani bu diğer artık bu insanları ötekileştirmek üzerine yapılan siyaseti bıraksınlar. Bunlar geçti artık. İnşallah bu halkların örgütlü mücadelesi kazanacak diyorum ben.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
e, Eren
Teşekkür ediyoruz. Antikapitalist Müslümanlar Dönem Sözcüsü Fatma Kurcan Doğan e, yayınımıza konuk oldu. Önemli konuklarımız var ve bunları zaman zaman tekrardan bağlanıp canlı yayında Artı bir T V'de Gezi Parkı özel yayınında aktarmaya devam edeceğiz diyelim ve sözü Stüdyoya bakalım.